Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Hadi haydi sen de alkışla. Saçlarını, alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Hadi haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Hadi haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan ve temiz olduysan Hadi haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla, Saçlarını kuruttuysan alkışla. Saçını kuruttuysan Hadi haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Hadi haydi şimdi uykuya